Göz kapağı ameliyatları sonrasında ilk 2 gün morlukların ve şişliklerin oluştuğu dönemdir. Hastalarımızın bu dönemde soğuk uygulamasını istiyoruz ki daha fazla morlukları ve şişlikleri oluşmasın. Yaklaşık birinci haftanın sonunda hastalarımızdan dikişlerini almaktayız. Bu süreçte bu bölgedeki morluklar büyük oranda geçmiş olmakta. Fakat bazı hastalarımızda alt göz bölgesinde, yani şu bölgede çok hafif morlukları kalabilmektedir. Onlar da sonraki hafta sürecinde geçmektedir. Ödem konusu ise genellikle biraz daha yavaş ilerleyen bir konu. Yaklaşık birinci ayın sonuna doğru büyük oranda toparlamış olmaktadır. Birinci ayın sonunda ameliyat bölgesindeki yara izi hafif kırmızımsı morumsu renktedir. Biraz serttir. Bu dokunun yumuşaması, mor veya kırmızı renginin geçmesi yaklaşık bir 3 ila 4 ayı bulmaktadır. Tabii tüm yara iyileşme süreçlerinde olduğu gibi göz kapağının tam şeklini alması yaklaşık bir yılı bulmaktadır.